Mahallesi Alibeyli ve Köse Camii.
Müstecep Mahallesi Alibey ve Köse Camii.
Evet, camimizin içinde burada görmüş olduğunuz gibi hutbemiz, görmüş olduğunuz gibi mihrabımız ve kürsümüz olmak üzere ön cephesinde de eski seramik vardı. Seramiği kardeşlerimiz vesile oldu. Paylaşımlarında göreceksiniz. Ondan sonra söküp şuraya şu eseri meydana getirdik. Buradan inşallah ayrılacağız. Ayrılırken ustalarım böyle tertemiz yapmış, bunlara teslim etmiş. Rabbim ustalarımdan razı olsun, razı olan kullarından eylesin. Evet, şurada minberimiz.